<laughs> Hamit abimiz burada.
Çiçekten harman olmaz, yar derde derman olmaz. Çiçekten harman olmaz, yar derde derman olmaz. Darılmış güle bülbül gelip dalına konmaz. Loy loy diloy loy loy, loy loy diloy loy loy. Darılmış güle bülbül gelip dalına konmaz. Loy loy diloy loy loy, loy loy diloy loy loy. Çektiğim acı yeter, ocakta duman tüter. Çektiğim acı yeter, ocakta duman tüter. Ellerin derdi varmış, benimki daha beter. Loy loy diloy loy loy, loy loy diloy loy loy. Ellerin derdi varmış, benimki daha beter. Loy loy diloy loy loy, loy loy diloy loy loy. Kalbimde bir yara var, mektubum git yara var.
Kalbimde bir yara var, mektubum git yarar. Hekim hekim dolaştım, ne ilaç ne çare var. Loy loy diloy loy loy, loy loy diloy loy loy. Hekim hekim dolaştım, ne ilaç ne çare var. Loy loy diloy loy loy, loy loy diloy loy loy.
Ağzına sağlık, yüreğine sağlık. Çok güzel.
Alkışlayan elleriniz dert görmesin. Hepinize alkışladığınız için çok teşekkür ederim. Yani şarkıda, türkümüz de Malatya yöresine ait bir türküdür. Hepimize çok enerji verdi.
Evet, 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 evet. Bu kadar da kibar ve nazik bir arkadaşımız. Başta söylemeyi unuttum.
Estağfurullah.
Vallahi çok naziksin.
Yani öyle olmak, doğal olmak lazım.
Bence de.
Nereye bakarsanız her yerde yapmacıklık. Doğallık çok değerli. Zaten sizde de ben biraz onu gördüm.
Size <laughs> teşekkür ederim.
Konuklarınız da keza öyle. Çok güzel insanlarsınız. Sağ olun.
Evet, seninle biz yani bir iki yıl oldu değil mi? Bir fuarda tanışmıştık.
Sizinle aynen karşılaşmamızdan bahsedelim.
Evet. Hı hı.
Dilerseniz siz bahsedin. Yani Sinoplu İş Adamları Derneği'nin yanılmıyorsam bir fuarıydı.
Evet. Evet.
Birbirinden değerli iş adamlarımız vardı. Ve tek tek sizler de dolaşmışsınızdır.
Hı hı.
Yani çok güzel işlere imza atmışlar. Bir Sinoplu olarak bu bir gururdu benim için.
Evet.
Orada gözlemlemek üzere gittim ve orada tanıştığım değerli insanlardan bir tanesi de sizsiniz Gülşen Hanım.
Orada olmak bir gururdu, evet. Teşekkür ediyoruz hepsine.
Yani orada görüşmemiz, ud eşliğinde birkaç kuple fasıl yapmamız, türkü söylememiz, burada aynı sahneyi paylaşmamıza burada vesile oldu.
Evet, birlikte bir fasıl yapmıştık o gün. Vesile oldu. Bakın o gün tanışmamız, evet, o gün tanışmamız bugün burada olmamıza vesile oldu.
Bu çok değerlidir.
Bir de buradan bir Hayriyem var benim, Hayriyeciğim.
Kesinlikle.
O da o gün oradaydı. Ona da selamlar olsun.
Selamlar olsun. Sağ olsun.
Çok beğenmiş o gün bizim bu şeyi okuduklarımızı. Ay söylüyor, söylüyor, onu söylüyor. Ne zaman onu konuk alacaksın diye bana kaç kez söyledi.
Çok selamlarımı iletiyorum kendisine.
Ama şimdi onun bir hastası var. Geçmiş olsun dileklerimizi iletelim de izleyemiyor. Şimdi Ankara'da yanılmıyorsam ya Konya ya Ankara'da.
Gülşen Hanım, orayla ilgili şunu söyleyebilirim. Birbirinden değerli insanların tek buluşma noktası bu faaliyetler, sempozyumlar, konserler, festivaller.
Evet, evet, evet.
Orada gerçekten biz bir beraber yaklaşık çay eşliğinde 2 saat beraber eğlendik, söyledik ve birçok Sinoplu dostlarımız da vardı, sanatçı dostlarımız da vardı.
Hı hı. Evet, hatta benim klip eserimi yapan kardeşimiz de o gün oradaydı.
Tamamına selam olsun buradan.
Hakan ve Bayram Kaya kardeşleri Amasra'dan gelmişlerdi.
Selamlar olsun. Evet, onlar da öyle. Mantı yiyorlardı.
Evet, Hasan Kurudal kardeşimize hepsine selam olsun. Onları çok seviyorum.
Yürekten selamlar olsun.
Evet, hatta onları davet ettim. Eğer gelebilirlerse inşallah dedim buyurun beklerim, artık onlara kalmış. Ne zaman isterlerse.
Yani çay var, pasta var, kuru pasta var. <laughs> Yok yok yani.
Evet, <laughs> Beş Çayı ya programın adı, sağ olsun Özlem Hanımcığım pastalarımızı da koymuş.
5 çayı. Teşekkürlerimizi edelim Özlem Hanım'a.
<laughs> Evet, şimdi Bora Bey alalım mı sizi tekrar?
Zaten benim kısa süren öyle 10 saniye 20 saniye oyunlarım var. Masaya alıp hemen seri şekilde yapabilirim.
Tamam, tabii tabii tabii.
Hazır zaten.
Yani Gülşen Hanım, bu tür organizasyonlara ben elimden geldiği kadar katılım gösteriyorum. Tabii ki benim de sesimi duyurabilmeme, kitlemi genişletmeye ihtiyacım var.
Şunu da alalım.
Tabii.
Fakat gerçekten hani bir meyve yerken birkaç meyve yemiş oluyoruz, öyle söyleyeyim. Çok kıymetli dostlarımızla tanıştık orada. Gerçekten yani orada da bir dostluğumuz, abla kardeş olarak bir dostluğumuz başladı.
Evet.
İlerleyen süreçte de farklı organizasyonlarda görüşeceğimize ben inanıyorum, hissediyorum.
İnşallah, inşallah.
Yani programın da çok güzel.